Pahalı pahalı yediğiniz kumrular kulağıma geliyor. 400 lira, 500 lira bir kumru mu olur? İnsan Allah'tan korkar. Ta bana o malum yerlerden müşteriler geliyor. Abi diyorlar ki bu kumruyu sen bu fiyata nasıl satıyorsun? Evet. Herkesi doyuracağım. Ucuza doyuracağım. Kararlıyım. Şimdi gör bak nasıl yapıyorum. İsteyene biber salçası, acı. İsteyene domates salçası. Arkadaşlar bu kumru adı İzmir kumru. Adını ben koydum. Kızın veya kızmayın. Kimisi yorumlarda diyor ki İzmir kumru böyle mi olur? Domates olur. Sadece bir peynir olur. Ne koyarsan o olur. Asıl olan kumrunun İzmir'e ait olması. İçeriğinin değil. Bak kaşara bak. Bak kaliteye bak. Bu kumru kaç para tahmin edin. Ama ben söyleyeceğim şimdi. Siz hemen içinizden geçirin. Suyu olan yerlerde 400 lira bu kumru. Selim Usta'da sadece 90 lira. Hodri meydan. Bütün Türkiye.